Devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda şeyde bir arıza oldu. Onun için kapatmak zorunda kaldık.
Burada niye böyle şapırdatma sesleri geliyor diyorsanız biz hem keyif yapıyoruz hem de oyun oynuyoruz. Hmm, hadi devam edelim.
Yalnız Gökay, e, ben e, böyle şey yaparım, sesleri olan bir e, videoda hiç, hiç izleyeceklerini düşünmüyorum.
Ben de. Her neyse.
Atıyorum.
Çık.
S S aç ya. Açtım. Attım. Açtım diyorum ya.
Evet arkadaşlar, bu kadar taş yeter. Biz ne hayaliyle geldik? Kömür hayaliyle geldik ama sonuç hiç, hiç açıcı değil.
Var. Belki aşağıya ne yapmıyorsun ya?
Burası maden olsun.
Gökay sen kuruya almamışsın. Buradan gidiyorsun, oradan çıksın. Bu ne ya? Şeyin içinde.
Ay pardon. Hemen yemek yiyeceğim.
Suyun içinde mi?
Balık avlıyorum ben. Var mı bir itirazın kardeşim? Lan bana birisi vuruyor. Ha, boğuluyorum. Tamam ben.
Yunuslar. Gökay.
Hı.
Çok güzel bir yere denk geldik.
Nasıl bir yer?
Y- e, su altı şehri var galiba.
Yok.
Suyun altında gezelim mi?
Aa, kirpi balığı buldum. Yiyeceğim. Ne oluyor lan? Oğlum midem bulandı.
E, e, şeyi balığını yersen öyle olur tabii ki de.
Baksana. Ölüyorum. Ha, tamam geldi. Ee, bu arada arkadaşlar Game Mode asla kullanmayacağız. Ben şu an normal olsam Game Mode'unu alıp gelmiştim.
Ee,
Ama ne o hile. Bizde hile olmaz kardeş.
e, arkadaşlar bu videoyu Gökay gibi çok fazla e, yapamayabilirim. E, şarjım bitiyor çünkü. Ama yapabildiğimi yapacağım.
Evet arkadaşlar. Ee, hemen sandık. Bir tane sandık. Bir tane crafting table ve üç tane de tamam. Hemen ben eve döşeyim. Batu, ben buradan hiç çıkmayacağım çünkü e, canım sıfır diyecek kadar az.
Tamam.
Evet, her neyse gideyim. E, şunları erit, eritiriz. Şey olarak ışık, hem de ışık olarak kullanırız. Tamam. Hemen dizelim. İki tane sandık. Hmm. Kaç tane yünün var Batu?
Hmm, ben hiç koyun kesmedim.
Çık oradan.
Tamam, tutuyorum.
Ee, Batu beni öldürsene.
Neden?
Öldür.
Tamam.
Peki güzel. Hemen gir, e, güneş batıyor. Son iki dakika kaldı arkadaşlar. Birazdan kapatacağım. Yarın kapatacağım. Yani Minecraft'ta yarın. Yoksa bu saatler sürer. Ve benim o kadar alanım yok. Yani inşallah bularım bugün. Ee, hemen üçüncü olarak hemen ışık olarak kullanacağımız bir tane chest koyalım şuraya. Şuraya da crafting table koyduk mu? Şuraya da yatakları koyarız. Muhteşem şu oldu. Evet. Evet. Saatlerce bu kadar bekleyecek miyim?
Hmm.
Hadi biraz eğlenelim.
Evi birazcık güçlendirebiliriz.
Yemek bulalım hemen. Bakın Hardcore Survival'ı siz sırf siz sıkılmayın diye dışarı çıkıp tehlikeleri göz alıyorum. Enderman'i kesebilir miyim acaba? Kesemedim. Ha, elinde gül var. Hani. Oha, hayvan gibi vuruyor. Enderman hayvan gibi vuruyor bro. Şuradan öldürmek en iyisi. Hadi saldır lan istiyorsan. Batu banyoya girsen iyi olur.
Tamam, gidiyorum.
Çünkü Enderman hayvan gibi vuruyor.
Evet, kestim. Mükemmel, çıka çıka gül çıktı. Muhteşem ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Enderman'in içinden.
O koyun koyun koyun. Koş.
Bu arada kaç yönün var senin?
İki. Ee, Creeper'ın olmadığı yoldan gitsek daha iyi.
Hmm.
Ay, şu yünü alıp geri döneceğim. O iskeletler var. Onları da alayım.
Oo.
Ah be, yün çıkmadı.
Hayır. Gökay.
Hı.
Yalnız benim barınakta kalmam lazım.
Neden?
Dışarıda iki tane ses duydum. Bir tane zombi sesi, bir tane de e, şey sesi. Örümcek sesi.
Creeper deme bana da yeter.
İçimizden geçer zaten.
Hardcore oynadığımız...
Acaba efendim?
Batu. Bu ağacı sen mi kestin?
Hangi acı? Evet.
Ulan arı ağacı bu, arı arı.
E bir şey olmuyor ki.
Manyak ya. Yaprakları gidecek ya.
E bir şey olmuyor. Allah da kızmayacak.
Ha, ölüyorum ben.
Hızlıca barınağa gir.
Dibimde örümcek var. Slow motion gidiyor.
<laughs>
Kapat.
Gidemez ki zaten şey.
Kapat dedim. Sen sadece kapat yeter. Etimi lütfen rahat bırak. Ha, ışık kaynağımız. Dokunursan seni öldürürüm. Hı. Hemen yiyorum. Acıktık mı? Hayır. Her neyse. Sabaha kadar bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.